Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir yoktum. Yine karşınızdayım ama bu sefer bir veda edeceğim size. YouTube'a uzun süredir video çekmiyordum. Yoruldum, <laughs> yoruldum. Niye böyle girdiğimi birazdan anlatacağım sizlere. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bedelli askerliğe gidiyorum. Askere gitmeden önce insanlarla helalleşeceğim. Bir kar yağar ince ince. Neler yapacağımı sizlere göstereceğim. Çok heyecanlıyım. Çünkü bir ay uzak kalmak, çünkü çok hareketli bir hayatım var. Bu hay- hayattan ayrı kalmak beni çok üzecek insanlardan. Özlem çok ağır bir duygu. Ben özlemi çok doruklarda yaşayan bir insanım. İnsanlarla vedalaşacağım. Ee, götüreceğim malzemeleri göreceksiniz. Bir ay gideceğim. Ee, az gelebilir ama benim için çok. Ee, bunları size göstereceğim. Komandonun hali nice. Videoya başlayalım. Bu arada uzun süredir video atamıyordum. Sizleri de çok özledim. Bir takipçilerimi, çok takipçim olduğu için. Bu kadar. Şimdi başlayalım videoya. Oh, komando. Ercan Güney Özdemir, Ağrı Emret Komutanım. Ee, İskenderun'a çıkmışım. İskenderun deniz piyadeyim. Yüzme bilmiyorum. Bu benim için dezavantaj oluşturur mu pek bunu da bilmiyorum. Ya, yüzmem çok iyi değil bir şey olursa. Heyecanlıyım İskenderun olacağı için daha heyecanlıyım çünkü daha önceden hiç gitmedim bir yer. Ee, çok merak ediyorum. İskenderun'u tanıtamam size çünkü telefonum falan hiçbir şeyim olmayacak orada. Yani bu video yayınlandığında ben zaten askerde olmuş olacağım. Sizlere bu videoyu izlemeniz için bırakacağım. Geldiğimde anılarımı da anlatacağım size. İnşallah çok güzel anılarım olur. Size anlatacak. Saçımı falan kestireceğim. Sakalımı keseceğim. Şu an biraz uzun süredir askere gideceğim için de sakalımı saçımı ellememiştim. İşte üstlerimi falan ayarlayacağım. Koyacağım. Valiz hazırlayacağım. Telefon alacağım. Bunları yapacağım. Bu arada İstanbul kar içinde tam askerliğimin açıklanacağı zaman çok korktum soğuk bir yere giderim diye. İskenderun olması benim için çok iyi oldu. E, denize sokarlar mı acaba beni bilmiyorum ama korku var içimde biraz. Korkuyorum. Gelince bol bol askerlik anısı anlatacağım inşallah. Ee, sizlerin canını çok sıkacağım askerlik anılarıyla gelince. Ama bakalım bir gideyim ilk önce. Alışveriş yapmaya geldik. Anne, anneme askerlik alışveriş yapıyorum. Bakalım neler varmış pazarda. Ben hayatta giymem onları.
As- askerde mi giyeceğim onları?
Ben sana almayacağım.
Hı. Gerçekten bu pazarlarda bütün parçaları bulabiliyorsunuz. Her şey var ya. Olmayan şey yok. Anne bunlardan alalım mı?
Liseden alalım. Çok gelmiş.
Ben giyerim askerde.
Evet.
Anne o kadar çorap alırsan abi gidip askerde çorap mı satacağım ben?
Anneciğim günde bir çorap değiştirsen.
<laughs> Bir ay çorap satıcılığı yapacağım askerde. Pazardan çıktım şimdi. İnanılmaz bir kaos. Pazar çok kalabalıktı. Annem bana sanki evlendiriyormuş gibi, çeyiz dizermiş gibi bir sürü şey aldı. Bana bir on yıl yeter herhalde bunlar. Arkadaşlar daha gitmeme bir iki gün var. Ben size bu videoyu bir iki gün içinde, yani üç dört gün içinde hazırladım. Zaten bir hafta içinde halloldu her şeyim. Bir hafta içinde askere gidiyorum. Bu süre içinde işimi, gücümü, her şeyimi hallediyorum. İnsanlarla vedalaşıyorum. Kendime kıyafet falan bir şeyler hazırlıyorum. Alışveriş yapıyorum. Her şeyi hallediyorum. Bunları da size aktarmaya çalışıyorum. Tabii size göstermeye çalışıyorum. Az kaldı. Siz bu videoyu izlerken ben çok çok uzaklarda olacağım. Belki bir gemide, belki Doğu Akdeniz'de, belki Karadeniz'de bir yerlerde olurum. Hem saçımı kestireceğim. Bir o işlerim var. Onun dışında birkaç şey daha size söyleyeceğim. Ben yokken buralar size emanet. Videoyu beğenin. Sizleri çok seviyorum bu arada. Onu tekrardan söylemek istiyorum. Uzun süredir video atamıyordum. Ee, bunun belli sebepleri vardı. Özür diliyorum bunun için de sizlerden. Çünkü güzel bir kitlemin olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarım, dostlarım ve sizler tabii ki. Dönünce, askerden dönünce çok daha güzel videolar çekeceğim sizler için. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan videoya devam edelim. Öpüyorum. Şu an asker tıraşı olmaya geldim. Kerim'in yanına. Kerim
Bize asker tıraşı yapıyoruz bir aylık.
Kerim burada göster, Mustafa'yı göster. Mustafa benim canım dostum kendisi. Askere giderken inşallah damatlık tıraşımı da o yapacak. Kerim de saç tıraşımı olmaya geldim.
Biz asker tıraşını yapıyoruz. Damat tıraşını Mustafa Kaya berber yapıyor. Çek çek çek. Adam asker tıraşı ediyoruz.
Mustafa kendisi fenomen. elli bin takipçisi var Instagram'da. Onu takip edin.
Ben de fenomen olacağım yakında.
O da inşallah fenomen olacak. Çok burası Küçükçekmece Cennet Mahallesi'nin en ünlü kuaförü. Askere de bu tipte gidilmez ama sakalımı da keseceğim tabii. Böyle iyi yapmışım ben.
<laughs>
Şeye benzemişim. Nurma var ya, Kabip. Dövüşçü var ya.
Evet. Evet abi. Tam asker oldun ha.
Böyle mi? Değil mi?
Yemin ediyorum.
Komutan yapmasınlar beni. Ne renk gözlerin senin?
Yeşil ela karışımı şey abi.
Bilal abinin saçı yıkanıyor şu an. Askerin saçı yıkanıyor.
Çok güzel yıkıyorsun Kerim abi.
Eyvallah kardeşim.
Şu A S M R videoları var ya.
Evet abi.
Onlardan çeksene.
Ne videosu?
Şu A S M R. Bilmiyor musun onları?
Yok.
Aslı.
Aslında.
Özel masaj yapılır. Değil mi Kerim abi?
Eee sıhhatler olsun.
Yalan söyleme Kerim abi. Öyleyken çekmedi.
Mahvolduk ya. Asker tıraşın oldum. Mustafa kardeşimin yanında. Burası onun mekanı. Ee, Küçükçekmece Cennet Mahallesi'nde. Kendisi her zaman burada. Her zaman da onun yanındayım. Kerim de onun has yardımcısı.
Yan, yan çarı.
Mustafa hakkını helal et. Hakkını helal et Mustafa.
Helal olsun.
Kendine iyi bak.
Yolun bahtın açık olsun.
Kerimciğim hakkını helal et.
Ercan abi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Var mı isteğin Ercan abi?
Kendine iyi bak. Ayhan abi hakkını helal et.
Hayırlı tezkereler sana şimdiden.
Teşekkür ederim. Çok zor.
Dikkat kendine.
Ben bir iki üç yıl yokum. Görüşürüz. Saçımı kestirdim. Gördüğünüz gibi. Saçlarım artık yok.
Başladı.
Asker tıraşı ama enseden ense gözükeceği için sadece önlerimi biraz uzun bıraktım. Ensemi kısalttım.
Evet, orucumun ilk günü.
Şimdi kimle konuşuyorsun?
Aslı.
Alo.
Ercan, saçını mı kestirdin?
Alo. Evet.
Üç, üç numaraya mı vurdun?
Evet, sen kimsin? Aslı, görmeye gelmeyecek misin beni?
Yarın sabah geliyorum.
İyi tamam, hakkını helal et o zaman. Ben yine bir helalleşim. Diret hakkını helal et.
Dur daha gitmedi la.
Olsun da bir günüm var yani.
Helal olsun oğlum.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
Anne sen de hakkını helal et. Ne kınası lan, manyak mısın?
Evet.
Yok yok.
Evet.
Kına mı yaktıracağız bir daha mı?
Öyle belki parmağına bir şey bandı.
Yok lan yok, ne kınası, manyak mısınız ya?
Anneanne yapsın diyor.
O yirmi günlük asker için kına mı yaktıracağım ben?
Anneanne yapsın diyor.
Hayatta yaptırmam.
He?
Bari her yerim kesin, vallahi hayatta yaptırmam ben ha, ciddi söylüyorum.
Azıcık bir şey bir yerine olsun.
Ya hayır, saçmalama, manyak mısın ya?
Çok az az.
<laughs> Askerden kınalı oluyor. Caner.
Ha söyle.
Ee, kanki ben askere gidiyorum, haberin olsun.
Görüşürüz İsmail.
Ee, hakkını helal ediyor musun?
Etmiyorum.
Et de gideyim de. Hakkını helal ediyor musun?
Etmiyorum.
Hayda.
Tamam hadi ediyorum.
Hadi Caner kendine iyi bak. Ee, Instagram hesabım Ercan Show sana emanet. Şüpheli alacaklar beni. Amcam İkram Özdemir Aslı'nın düğün videosunda görmüştünüz. Sen kendin o videoyu izledin mi hiç?
Ee, tabii. Şimdi niye izlemeyeyim yani?
Benim hakkımda ne düşünüyorsun kameralara bir
Valla senin bu uzun yolculuğun bizi çok üzecek. İki sene gideceğin için çok üzülüyorum.
iki sene değil.
İki sene değil mi?
Bir yıl.
Bir yıl. Bir yıl askerlik mi olur oğlum?
Neyse ben ee, hakkını helal et.
Evet, yaşasın.
Benim hakkım senden daha çok vardır ama ben de helal ediyorum.
Tamam, sen böyle niye kayıt altına alıyorsun?
<laughs> Amcamı çok seviyorum bu arada. Helalleşerek gidiyorum amcamla.
Evet.
Efendim?
Merhaba. Senden helallik almak istiyorum. Ee, hakkını bana bana hakkını bana hakkını helal ediyor musun?
Ha, Can öyle şeyler söyleme. Diyorum tabii ki.
Bir daha söyle.
Ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben de sana hakkımı helal ediyorum. Bu arada Damla kendisi korona olduğu için ben onunla görüşemiyorum. Damla kendine çok iyi bak. Seni seviyoruz. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Öpüyorum. Evet, bugün son günüm. Yarın gidiyorum. Eşyalarımı bu kadar hazırlayabildim. Şimdi sizlere göstereceğim birkaç eşyamı. Tişört var asker yeşili şu şekilde. Atlet aldım. Şöyle atlet var. Ee, bu atleti bana çok değişik bir arkadaş hediye etmişti. Kendisi kendisini biliyor. Bu atlet bir bana hediye olarak geldi. Askerde giyeceğim bunu. Başka bir renkte asker yeşil tişört. Hep tişört gösteriyorum. Bu arada bir sürü çorap aldım. Pazarda daha demin göstermiş, söylemiştim hatırlıyorsanız. Bir sürü çorap. Valiz çorapla doldu neredeyse. Jilet aldım sakal için. Başka ne için olacaktı? Tabanlık var. Tabanlık. Telefon ticareti yapacağım orada. üç dört tane telefon götürüyorum yanıma. Şaka yapıyorum, yapmayacağım. Bu askeri cüzdanım. Böyle. Bu şekilde. Göstereyim. Yara bandı. Kalbimiz için değil ama. Bir de beyaz çorap var, Nike. Şey var ya, Nike Pro tight giyiyor kızlar. Altına da bunu giyiyorlar. Aslı gel bakayım buraya. Hakkını helal et. Görüşürüz.
Helal olsun.
Tugay'a selam söyle. Aslında
Bedel ödenecek.
bedel ödenecek. Tugay, Tugay'a da buradan iyi hayırlı tezkereler diliyorum. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Yarın sabah askerim. Bunu ya bugün atarım ya yarın atarım. Bu video atılacak ama ben bu video atıldığında büyük ihtimal askerde olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Bir ay gidip geleceğim. Bütün şehitlerimizi de buradan saygıyla ve rahmetle anıyorum. Bu arada bunu da söylemek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ercan Güney Özdemir Ağrı Emret Komutanım. Görüşürüz. Sol!